Akbank üzerinden sanal kart oluşturma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda iki farklı yöntemle sizlere bunu anlatmaya çalışacağız. Birinci yöntemde Akbank Direkt İnternet Bankacılığı sitesine giriş yapın. Ardından burada yer alan kart işlemleri menüsüne tıklayın. Bu bölüm üzerinden banka tarafından yapılan yönlendirmeler beraberinde Akbank sanal kart oluşturulacaktır. İkinci yöntemde ise cep telefonunuzun S M S bölümüne giriş yaptıktan sonra sanal yazdıktan sonra bir boşluk bırakıp kartınızın son dört hanesini de tuşladıktan sonra elli dokuz doksana S M S göndererek sanal kart talebini iletmiş olacaksınız. Evet, işlem bu kadar kısa ve kolay. Sanal kart sahibi olmak ya da kullandırmak için bankanın talep ettiği belli bir ücret yoktur. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.